Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar geçen gün FinTables'te, FinTables'in radar menüsünde çeşitli kriterlere göre on tane şirketi sizinle paylaşmıştım. O şirketlerde daha çok marjlarını koruyan veya marjlarını artırabilen şirketleri ekrana getirmiştim. on tane şirketimiz ekrana gelmişti. Ancak bu seferki videomuzda arkadaşlar bugünün tarihinden, daha doğrusu dün akşamın tarihinden otuz bir Mayıs'a kadar bilançolarını açıklayan şirketlerden nette kar açıklayanları tek tek şöyle bir göz ucuyla ve bunun sonucunda arkadaşlar genel olarak çarpanları şişmemiş veya çarpanları uygun olan ve son çeyrekte iyi diyebileceğimiz veya genel olarak bilançolara baktığımızda iyi sayılabilecek bilanço açıklayan bazı şirketleri tespit ettim. Onları sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki burada isimlerini lanse ettim. Şirketlerin hiçbir tanesi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Borsa İstanbul'da yatırımlarım var. Yatırımlarımdan kaynaklı arkadaşlar mümkün olduğunca ayrıntılı bir şekilde kendi çapımda araştırmalar yapıyorum. Beğendiğim şirketler olduğunda veya e, piyasayla ilgili kendi görüşlerimi ara sıra sizinle paylaşıyorum. Dolayısıyla buradaki söylediklerim, ismini telaffuz ettiğim şirketlerin hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değildir. Yine de burada yine burada e, size e, aktaracağım şirketleri hiç beğenmeyebilirsiniz veya benim bakış açım size göre yanlış olabilir. Şimdi video uzamasın diye hemen bu şirketlerin isimlerini söyleyip ondan sonra tek tek hızlı bir şekilde bu şirketlerin bilançolarını size söyleyeceğim, açıklayacağım. Ondan sonra zamanımız olursa bu şirketlerin grafiklerine de bakacağız. Hatta şirketlerle ilgili hikayeler varsa onlarla onları da size sunmaya çalışacağım. Birinci şirketimiz arkadaşlar Bantaş Ambalaj'dır. İkincisi Kütahya Şeker. Üçüncüsü Bera Holding. Dördüncüsü arkadaşlar Rubenis Tekstil. Ee, ve bir sonraki de arkadaşlar e, Maktır Makina Tarım. Zaten e, takım geçen gün zaten bununla ilgili e, bilanço videosunu paylaşmıştım. Kat iyi bir marj yaptı ancak yine arkadaşlar e, dikkatimi çekti ve en son arkadaşlar bir de Sayas var. Sayas aslında güzel bir şirket ancak çarpanları hala biraz yüksektir. Şimdi bunları hızlı hızlı bir şekilde e, size sunmaya çalışacağım. İlk şirketimiz arkadaşlar Bantaş'tır. Bantaş ambalaj sektöründe faaliyet gösteren küçük bir şirkettir ve iki bin yirmi dörtün birinci çeyreğine baktığımızda arkadaşlar şirket satışlarını koruyabilmiş. Artık bu süreçte, bu son dönemdeki bilançolarında satışlarını, cirolarını koruyabilen şirketleri dahi başarılı bulabiliyoruz. Dolayısıyla eski dönemdeki yani iki üç yıl önceki bilançoları e, arar durumdayız. Dolayısıyla öyle bilançoları maalesef artık kolay kolay yakalayamıyoruz. O zaman demek ki piyasada kötünün iyisini arayabilir mantığıyla dedim şöyle bu bilançoları sizinle bir paylaşayım. Bantaş'ın arkadaşlar baktığımızda cirosunun e, yatay kaldığını, dolayısıyla cirosunu koruduğunu, satışları iki yüz altmış beş milyondur. Brüt karını yüzde yüz artırmış. Esas faaliyet karını yüzde yüz doksan artırmış. F A V O'nu arkadaşlar yüzde yüz otuz dokuz oranında artırmış. Şirketin enflasyon muhasebesinden kaynaklı iki nokta üç milyon zarar e, gideri olmuş ve günün sonunda e, da arkadaşlar net dönem karı kırk altı milyon olduğunu görüyoruz. Geçen seneye göre arkadaşlar net karını yüzde üç yüz altmış iki oranında artırmış. Dolayısıyla baktığımızda şirketin özet gelir tablosunda finan, e, şirketin kendi e, performansının iyi olduğunu görüyoruz. Peki şirketimiz pahalı mı ucuz mu? Baktığımızda şirketimizin toplam varlıkları, aktifleri arkadaşlar dokuz yüz kırk dört milyon dokuz yüz kırk beş milyondur. Şirketin öz kaynakları ise yedi yüz seksen sekiz milyon olduğunu görüyoruz kabacasını. Peki şirketin piyasa değeri nedir arkadaşlar? Piyasa değeri bir milyar dört yüz seksen dört milyondur. Bu açıdan baktığımızda aslında bu şirketin pahalı olduğunu ben düşünmüyorum. Şirketin çarpanlarına baktığımızda F K altı nokta otuz sekiz, firma değeri bölü FAVÖK yedi, piyasa değeri bölü defter değeri bir nokta seksen sekiz. Küçük bir şirket için piyasa değerinin bir de, bir buçuklarda, ikilerde, üçlerde hatta dört beşlerde olması da eğer yatırımlar varsa bana göre pahalı değildir. Net borç bölü FAVÖK'ta arkadaşlar bu da çok önemlidir bu son dönemde. Çünkü şirketler para ulaşamıyor. Dolayısıyla net borçların ne kadar azsa o kadar iyi. Şirket nette borçsuzdur. Baktığımızda arkadaşlar şurada size göstereyim. Şirketin finansal borçları yetmiş beş milyondur. Ancak bu çeyrek açıkladığı FAVÖK elli bir milyondur. Dolayısıyla bu açıdan da bir sıkıntı yok. Şirketin marjlarına baktığımızda brüt kar marjı arkadaşlar yüzde son çeyrekte yüzde yirmi iki buçukta ciddi anlamda artırmış. FAVÖK'unu ciddi anlamda artırmış. Net kar e, marjını yine ciddi anlamda artırdığını görüyoruz. Bunun dışında arkadaşlar bir de şirketin öz kaynak karlılığına baktığımızda da bu da yüzde otuz beş olduğunu gör-, görüyoruz. Dolayısıyla bu öz kaynak karlılığına göre de piyasa değeri bölü defter değeri üç nokta beş olsa dahi makuldür deriz. Şirket kaldıraç oranını düşürmüş. Dolayısıyla şirketin kaynaklarının yüzde seksen dördü yüzde seksen beşi kendi öz kaynaklarıdır. Yabancı kaynak oranı yüzde on altı nokta altı civarındadır. Bu gayet makul, güzel bir sonuç. Yine şirketin arkadaşlar cari oranına baktığımızda yüzde dörtün üzerindedir. Dolayısıyla şirketin finansal açıda hiçbir sıkıntısı yok. Çarpan olarak çok pahalı olmadığını görüyoruz. Ee, yine öz kaynakları güçlü. Bu şirketin arkadaşlar sadece buradaki bilançosuna veya çarpanlarına bakarak da yorumlamak bana göre yanlıştır arkadaşlar. Bu şirketin yatırımları da var. Hatta geçen gün Bununla ilgili bir açıklama oldu. Şirketin e, yönetim kurulu üyesi önümüzdeki süreçte yapacakları yatırımlarla ilgili bir paylaşım yapmışlardı. Onu da sizinle paylaşayım. Yani şirketlerle ilgili arkadaşlar analiz yaparken şirketleri mutlaka yakından takip etmek lazım. Burada uzun uza, uzun uzadıya vermişler. Diyor ki şirketimiz büyüme hedefleri doğrultusunda Bantaş'ı geleceğe taşıyacak olan iki bin yirmi ile iki bin yirmi beş vizyonu doğrultusunda yatırımların planlanması ve gerçekleştirilmesi düşüncesiyle üretim kapasitesinin artırılması, gerekli altyapı ve inşaat faaliyetlerinin yapılması, yanında yeni bir yeni bir hat alınarak baskı kapasitesinin artırılması, kutu tesislerinde tam otomatik kapak hattı ve eklerinin alınması konusunda fizibilite çalışmalarının yapılması, ürün çeşitlendirme konularında üretim ve pazar odaklarını araştırması gibi gibi yönetim kuruluna bilgi verilmek şartıyla yetkilendirilen kimdi arkadaşlar, onu da size söyleyeyim. Dolayısıyla arkadaşlar şirketin yatırımları var. Burada uzun uzadıya arkadaşlar şirketin yatırımlarla ilgili bir kap haberi var. Onu okuyabilirsiniz. Yine bunun dışında arkadaşlar baktığımızda şirketle ilgili burada hisse geri alım programı değil de bir tane yatırımcı herhalde hisse almış. Şuradan size gösterebilirim. Bunları niye gösteriyorum arkadaşlar? Yani bir şirketi sadece çarpanlarına veya şirketin sadece bilançosuna bakarak şirketleri değerlendirmek yanlıştır. Küçük bir şirkettir, pahalı olmayan bir şirkettir, son bilançosu iyi gelen bir şirkettir. Bana göre pahalı olmayan bir şirkettir. Yine arkadaşlar biraz önce gördüğünüz şirketin finansal tarafında hiçbir sıkıntısı yok. Burada bir tane şahıs Melih Çetin adında bir tane yatırımcı bir milyon adet hisse aldığını görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar şirketleri aslında bakarken şöyle bir bütün değerlendirmek lazım. Şirketin grafiğine de baktığımızda ben sadece haftalık grafiğini size göstereceğim. Şirketin haftalık grafiğinde yirmi günlük ortalamamız on bir nokta doksan dokuz on ikilerdedir. Kağıdımız ise on iki nokta iki T L'de fiyatlandığını görüyoruz. Dolayısıyla bu şirketi açıkçası ben çarpan açısından bir de bilanço açısından beğendim. Yine yatırımları var. Zamanım olursa arkadaşlar Bantaş'la ilgili ayrıntılı bir şekilde bir temel analiz videosunu paylaşmayı düşünüyorum. Bir sonraki kağıdımız arkadaşlar Kütahya Şeker. Kütahya Şeker arkadaşlar yakın tarihte halka arz olan şirketlerimizden bir tanesidir. Onu da bilançosunu ekrana getirdiğimizde satışlarını yüzde on sekiz, brüt karını yüzde yirmi beş, esas faaliyet karını yüzde altmış iki, F A V O'nu da yüzde kırk altı oranında artırdığını görüyoruz. Şirketin enflasyon muhasebesinden kaynaklı doksan dokuz milyon gideri var. Buna rağmen şirketin dönem karı elli bir nokta dört milyon olduğunu görüyoruz ve geçen sene göre yüzde altmış beş oranında Dönem net karını artırabilmiş. Şirketin toplam aktifleri, toplam varlıkları arkadaşlar dört nokta dört milyar olduğunu görüyoruz. Kabaca ancak şirketimizin piyasa değeri üç nokta üç milyar iki yüz altmış üç milyon, üç milyar iki yüz altmış dört milyon pardon olduğunu görüyoruz. Şirket nette borçsuzdur. Şirketin finansal borçları yüz sekiz milyondur. Dolayısıyla varlıkları içerisinde baktığımızda veya FAVÖK açısından baktığımızda şirketin finansal borçları çok e, değil, yüzde elli oranında finansal borçlarını düşürebilmiş. Sadece şu anki durum tespiti yapıyorum. Tabii ki bu şirketlerin gelecekle ilgili beklentileri ve gelecekte e, ortaya koyacakları performanslar bu kağıtların pahalı ve ucuzlu, ucuzlu kısmını da belirliyor. Ancak şu an itibarıyla baktığımızda şirk, bu iki şirketimizin de pahalı olmadığını, yine son çeyreğe göre e, bilançolarının fena olmadığını, hatta iyi e, diyebileceğimiz bir performans gösterdiklerini görüyoruz. Öz kaynak karlılığı yüzde on üçmüş, şirket kaldıraç oranını düşürmüş ve yüzde yirmi ikiye, yüzde yirmi iki nokta sekize düşürmüş. Cari orana baktığımızda arkadaşlar üç nokta yetmiş beştir. Bu açıdan da hiçbir sıkıntı yok. Video uzamasın diye ayrıntılı bir şekilde bakmayacağım. Ancak bu şirketimizi şöyle bir nakit akım tablosuna da bakalım. Şirketin nakit akım tablosuna baktığımızda geçen sene işletme faaliyetlerindeki nakit akışları eksi üç yüz altı milyonken bu yıl eksi seksen yedi milyon olduğunu görüyoruz. Buranın pozitif olmasını bekliyoruz. Ancak geçen sene göre ciddi anlamda da bir iyileşme var. O açıdan bakacağız. Tamam, burada işletme faaliyetinde nakit akışları eksidir ancak şirketin borç sorunu da yoktur. O şekilde de bakmak lazım. Bu şirketi çok yakından tanımıyorum ancak bilançosu hoşuma gitti, sizinle paylaşmak istedim. Yatırım faaliyetlerinden eksi üç nokta altı milyonluk bir çıkış olduğunu görüyoruz. Finansman faaliyetlerinden kaynaklı da nakit çıkışı yüz on altı milyon kabaca olduğunu görüyoruz. Bu paranın çıkışına bir bakalım arkadaşlar. Borç ödemelerinden kaynaklı yüz on altı milyon paranın kasadan çıktığını görüyoruz ve günün sonunda arkadaşlar şirketin nakit ve nakit benzerlerindeki net artış geçen sene üç yüz altmış iki milyonken bu yıl eksi iki yüz yedi milyon olmuş. Şirketin nakit akım tablosu belki istenen düzeyde değil ancak şirket çarpan açısından ve son açıkladığı bilanço açısından bana göre iyi sonuçlar getirmiş ve çarpanlar da uygundur. Kağıdın pahalı olmadığı zaten net bir şekilde görebiliyoruz. Bir sonraki kağıdımız arkadaşlar Bera Holding'dir. Bera Holding'i on bir on iki T L'lerde de e, analiz etmiştim. Analiz bir şirkettir. Bu şirkette de baktığımızda her ne kadar satışları azalmışsa da arkadaşlar brüt kar, esas faaliyet karı FAVÖK'larda Ve net dönem karında artış var. Şirket sekiz yüz elli üç milyon kar açıklamış. Şirketin toplam varlıkları yirmi altı nokta altı milyondur. Yani aktifleri bu kadar, ancak şirketin piyasa değeri on üç milyar olduğunu görüyoruz. Yine şirketin arkadaşlar öz kaynakları on yedi milyar, piyasa değeri on üç milyar. Bu açıdan baktığımızda şirket piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta yetmiş beştir. Dolayısıyla bu şirket ucuzdur. Net borç bölü FAVÖK eksi sıfır nokta elli sekizdir. Nette borçsuzdur. Finansal borçları bir nokta iki milyardır. Net borç ise eksi bir nokta yüz altmış, yüz altmış milyon olduğunu görüyoruz. Her ikisinde de şirket yüzde on iki oranında borçlarını azaltmış. Şirket ucuzdur. FAVÖK anlamda baktığımızda ve finansal borç açısından da baktığımızda hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla şirket ucuzdur ve şu an şirket yüzde yedi nokta yedi hatta yüzde sekize yaklaşan bir performans gösterdiğini görüyoruz. Eğer bunun grafiğine de bakarsak arkadaşlar, şuradan size göstereyim. Hangisiydi? Bera Holding. Bera Holding'in grafiğini şöyle bir açalım. Kağıt bugün güzel bir performans göstermiş. Aslında kağıdımız tam da haftalık yirmi günlük ortalamamız olan on yedi seksen altılardan tepki aldığını ve kağıdın bugün ciddi bir marj verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu kağıt buralara yaklaşırsa bu çarpanlarla portföyüne alan yatırımcının mağdur olacağını ben düşünmüyorum. Bunun dışında arkadaşlar bu şirketimizin de şöyle bir nakit akım tablosuna da bakıp ondan sonra devam edelim. Şirketimizin nakit akım tablosuna baktığımızda işletme faaliyetlerindeki nakit akışlarının iki yüz elli sekiz milyon olduğunu görüyoruz. Geçen sene eksi üç yüz yirmi bir milyonmuş. Dolayısıyla piyasa bunu görünce kağıdı almış. Bir de arkadaşlar yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışlarına baktığımızda yüz yirmi beş milyon olduğunu görüyoruz. Bu da arkadaşlar maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından dolayı iki yüz kırk dört milyon para çıkışı olmuş. Başka işletmelerin veya fonların paylarının veya borçlanma araçlarının satılması sonucu da şirketin kasasına yüz on sekiz nokta sekiz milyon para girmiş. Şirketin nakit ve nakit benzerlerindeki net artış arkadaşlar seksen dokuz nokta beş milyondur. Geçen sene daha iyiymiş. Bu şirket hem ucuz arkadaşlar, hem borçsuz, hem çarpanları uygun, bilançosu fena değil ve nakit akım tablosu da pozitiftir. Dolayısıyla piyasa böyle şartlarda, bugünkü şartlarda böyle bir şirketi tabii ki alır götürür. Bir sonraki kağıdımız arkadaşlar neydi? Rubenis. Rubenis'i ayrıntılı bir şekilde daha önce kanalımda analiz etmiştim. İsteyen, isteyen arkadaşlar bunu e, izleyebilir. Orada şirketi daha yakından tanımış olur. Rubenis'le ilgili birden fazla e, videolarım oldu. Rubenis'i aslında beğendiğim bir şirket, küçük bir şirkettir. Tekstil e, sektöründe faaliyet gösteren bir şirkettir. Yatırımları olan bir şirket. Her ne kadar satışları yüzde on yedi düşmüşse de arkadaşlar Rubenis Tekstil brüt kar, esas faaliyet karı FAVÖK'ta ciddi sonuçlar getirmiş. Şirketin net dönem karı elli üç milyondur. Geçen sene otuz iki nokta sekiz milyon zarar açıklamış. Dolayısıyla bu enflasyon, enflasyonist muha-, ortamda ve enflasyon muhasebesinin uygulandığı bu bilançolarda bu bilanço bana göre fena değil. Şirketin toplam finansal borçları arkadaşlar yüz kırk sekiz milyondur. Şirket nette ise e, yine yüz kırk beş milyon, yüz kırk altı milyon e, borçlu olduğunu görüyoruz. Ancak F K on altı firma değeri bölü e, FAVÖK dört nokta seksen, piyasa değeri bölü defter değeri bir. Dolayısıyla böyle küçük olan bir şirketin piyasa değeri bölü defter değerinin birde olması bana göre makul bir sonuçtur. Net borç bölü FAVÖK arkadaşlar sıfır nokta yirmi sekizdir. Şirketin öz kaynakları yüzde seksen birdir. Çarpanlar şey, e, marjlara baktığımızda arkadaşlar brüt kar marjı yüzde otuz üç nokta sekiz. Yine şirketin FAVÖK marjı yüzde kırk iki ciddi bir sonuç arkadaşlar. Şirketin net kar marjı yüzde yirmi, bu da gayet güzel. Şirketin öz kaynak karlılığı az, yüzde sekiz nokta sekiz, kaldıraç oranını düşürmüş şirket arkadaşlar. Borçluk oranı yüzde on sekiz, yani yabancı kaynak oranı daha doğrusu yüzde on sekiz gayet uygun. Şirketin cari oranı arkadaşlar iki nokta altmış iki. E, şirket borç e, konusunda sıkıntı yaşamıyor. Kısa vadeli borçlarını ödemede sıkıntı yaşamıyor. Yine arkadaşlar bu şirketin ciddi yatırımları var. Yakından takip ettim. E, bu şirketle ilgili geçenlerde şirket geri alım programı açıkladı. Yine arkadaşlar hedef girişim portföy bu kağıdı otuz sekiz otuz dokuz T L'lerde yedi milyon dört yüz elli bin lot aldı. Yine arkadaşlar şirketle ilgili yakın tarihte şirketin kumaş boyahane yatırımı var. Bununla ilgili arkadaşlar boyahanedeki kapasitelerini yüzde seksen oranında artırmayla ilgili bir kararları var. Bu şirket bir büyüme şirketidir. Bana göre orta uzun vadede kesinlikle mağdur etmeyecek olan kağıtlarımızdan bir tanesidir. Tabii ki sektörü de düşünmek lazım. Rubenis'in bir de teknik grafiğine bakalım. Sadece haftalık grafiğini size gösterip bu şekilde devam edelim. Rubenis Tekstil arkadaşlar dediğim gibi kanalımda ayrıntılı bir şekilde şirketin yatırımlarından, gelecekle ilgili beklentilerinden, planlarından ayrıntılı bir şekilde bahsetmişim. İsteyen arkadaşlar bakabilir. Şirket yeni halka arz olan şirketlerden biri olduğu için arkadaşlar grafik bu şekilde çıktı. Haftalıkta baktığımızda arkadaşlar şirketimizin elli günlük haftalık ortalaması olan otuz nokta yetmiş dörtlere kadar sarkabilir. Ciddi bir düşüş yaşamış. Ancak bu şirketin bana göre Çarpan açısından ve göstermiş olduğu performans açısından buralarda toplayan ve orta uzun vade bekleyen yatırımcı mağdur olmaz. Tabii ki bunlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Yani bu şirketle ilgili eğer e, portföy yöneticileri otuz sekiz otuz dokuzlarda almışsa veya şirket e, hissesini ucuz bulup geri alım programı açıklıyorsa e, onların da bildiği bir şey vardır. Ancak tabii ki piyasanın takdiri çok daha önemlidir. Ne kadar aşağı çeker veya e, tahta yapıcı nasıl bir e, yol izler, o da önemlidir. O şekilde bakmak lazım. Ancak dediğim gibi piyasa değeri bölü defter değeri bir olan küçük bir şirket için bana göre e, pahalı demek mantıklı değil. Bunlar benim görüşlerimdir. M A K'la ilgili arkadaşlar daha önce bilanço analizini yapmıştım. Bu kağıt bana göre yedi civarı kesinlikle makul fiyatlardadır. Tabii ki bilançolar önemlidir. Önümüzdeki süreç önemlidir. Bu şirketlerin önümüzdeki süreçte bilançoları ne kadar artar, azalır, hangi performansı gösterir, bunlar önemlidir. Şu anki söylediklerim sadece anlık tespitlerdir. Ucuz olduklarını düşündüğüm şirketler performanslarını iki bin yirmi dörtün birinci çeyreğine göre iyi olduğunu, genel olarak piyasayı göz önüne getirdiğimizde bunların iyi sonuçlar getirdiğini düşündüğüm şirketlerdir. Bir de arkadaşlar Sayas var. Sayas güzel bir şirket, değerli bir şirket, yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteren bir şirketimiz. Ancak şirket yüz kırklardan yetmişlere hatta altmışlara kadar geldi. Buna rağmen hala şirketin çarpanları arkadaşlar size göstereyim. F K otuz iki firma değeri bölü FAVÖK yirmi dört, piyasa değeri bölü defter değeri sekiz. Dolayısıyla baktığımızda çarpanlar hala yüksek ancak şirketin son bilançosu gayet güzeldi. Ekranda gördüğünüz gibi satışlar yüzde elli beş, brüt kar yüzde yüz on, esas faaliyet karı yüzde yüz kırk altı, FAVÖK ise yüzde yüz elli oranında artmış. Şirketin net dönem karı arkadaşlar geçen sene bir milyon bile değilken beş yüz bin T L kar açıklarken kabacası altı yüz bin T L. Bu yıl otuz altı milyon kar açıklamış. Dolayısıyla şirket son bilançoda iyi bir net karı da açıkladığını görüyoruz. Şirketin toplam varlıkları arkadaşlar bir milyar ancak şirketin piyasa değerine baktığımızda beş nokta altı milyar olduğunu görüyoruz. Şirketin marjlarını artırdığını, cari oranı arkadaşlar hala uygun yerde, her ne kadar düşmüşse de iki nokta elli dörttür. Dolayısıyla kısa vadeli borçlarını ödemede sıkıntı yaşamıyor. Şirketin borçluk oranına baktığımızda kaynaklar içerisindeki şirketin bütün varlıkları içerisindeki yabancı kaynak oranı da kabaca yüzde otuz sekiz olduğunu görüyoruz. Şirketin öz kaynak karlılığı da yüzde otuz altı olduğunu görüyoruz. Şirket iyi bir bilanço açıklamış. Şirketin ileriye dönük yatırımları var. Bu şirketi de ayrıntılı bir şekilde daha önce kanalımda paylaşmıştım. Şirketin yüzde iki yüz kapasite artışıyla ilgili bir yatırımı var. Dolayısıyla o yatırımlar faaliyete geçtiğinde şirket tabii ki daha yüksek cirolar getirebilir. Gelecek vaat eden şirketlerden biri, ancak hala çarpanları yüksektir. Şirketin yüzde iki yüz Kapasite artışı var. Yine yenilenebilir enerji sektörü önümüzdeki yıllarda tekrardan gündeme gelecektir. Piyasa tekrardan buraya zomlanacaktır diye düşünüyorum. Şirketimizin bir de arkadaşlar şuradan e, nakit akım tablosuna da bakalım ve bu şekilde videoyu bitirmiş olalım. Şirketimize arkadaşlar baktığımızda nakit akım tablosunda işletme faaliyetlerindeki nakit akışları otuz üç milyon olduğunu görüyoruz. Geçen sene eksi iki yüz elli üç milyonmuş. Dolayısıyla işletme faaliyetlerindeki nakit akışlarında ciddi bir iyileşme var. Ee, esas faaliyetlerinde nakit yaratabilmiş. Bu çok çok önemlidir, değerlidir, pozitif bir sonuç ortaya çıkartmış. Şirketin yatırımlarından kaynaklı yirmi sekiz milyon para kasasından çıktığını görüyoruz. Yine finansman kısmına da baktığımızda arkadaşlar şurada size göstereyim. Evet, yirmi üç milyon paranın kasadan çıktığını görüyoruz. Bu paranın arkadaşlar genellikle büyük bir kısmını arkadaşlar borç ödemelerine gittiğini görüyoruz ve günün sonunda şirketin nakit ve nakit benzerlerindeki net artış azalışa baktığımızda geçen sene eksi iki yüz üç milyonken bu yıl eksi on sekiz milyona düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla şirketin nakit akım tablosunda da tıpkı gelir tablosunda olduğu gibi ciddi bir iyileşme var. Bunların hiçbir tanesi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.